Bilindiği gibi Güvercin Sanat Platformu her ay Mavi İnsan kapsamında bir mavi insanı ya da konuyu sizlerle paylaşıyor. <clears throat> Bu ay 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlaması çerçevesinde Mavi İnsan, mavi gözlü sarışın kurt olan atamızın başlattığı Kurtuluş Savaşımıza şiirsel bakacağız. Bu güzel anlamlı günü bizimle paylaştığınız için teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Teknik nedenlerle biraz gecikmeli başladık. O nedenle seri şekilde gidelim diyoruz programımız içerisinde. Ve Ethem hocamız da yerini aldı, Burak Bey yerini aldı, Habib Bey de yerini aldı. Efendim, öncelikle her etkinlikte olduğu gibi bir başlangıç yapacağız ama bu etkinlikteki başlangıç daha bir önemli. Zira Kurtuluş Savaşı'ndan söz edeceğiz. O nedenle şimdi sizleri Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarıyla tüm şehitlerimizin aziz hatıraları önünde bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımıza davet ediyorum. Buyurun. Daha sonra da Habib Yanç'ın hazırlamış olduğu Sarışın Kurt adlı belgeselini izleyeceğiz. Hepinize keyifli sohbetler diliyorum. Fakat bu arada hemen belirtmekte fayda var. Bu bir sohbet ortamında gerçekleşecek. Yani bir konuşmacı var, konuşmacı konuşuyor ve sadece dinleyiciler de dinliyor. Hayır, öyle değil. Hep birlikte konuşalım. Sorularınızı ya da ilavelerinizi bekliyoruz. Katılımınızı bekliyoruz özetle. Teşekkür ediyoruz geldiğiniz için. Şimdi bu etkinliğin hazırlanmasında büyük emek sarf eden Sayın Habib Yanç'ı da davet ediyorum. Bize söyleyecek birkaç sözü olsa gerek.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu aksaklık için hepinizden özür diliyorum. Tek tek özür diliyorum. Yani bizim elimizden gelen bir şey değil. Bu bir ay önceden belli. Daha doğrusu Güvercin Sanat'ın her ay burada bir etkinliği var. Hep aynı şeyler burada gerekiyor ama nedense bugün bir aksaklık oldu. Çok özür diliyorum sizden tek tek. Bu aksaklık için.
Geçtiğimiz ay Güvercin Sanat Platformu'nun toplantısında bu ayki sunum görevi bana verildi. Çok teşekkür ediyorum Güvercin Sanat Platformu'na. Benim bu Sarışın Kurt belgeseli TRT'de yaptığım bir belgeselin uzantısı. Ama istedim ki yani bir 15 dakikalık belgesel değil de biraz renk katalım. Yani bizim Bülent Bey, TRT'nin eski yetiştirdiği duayen spikerlerinden.
Ay belli zaten ya.
Yani o değil mi?
Anladık yani.
Yani şimdi ondan dedim güzel bir kara yılan çıkar.
Vallahi çok özel bir ses tonu var.
Değil mi yani?
Allah.
Gerçekten. Şimdi bu etkinliği bizi sağlayan Güvercin Sanat Platformu'na, Kent Konseyi'ne, Kuşadası Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Kolay gelsin.
Biz de size teşekkür ediyoruz Sayın Habib Bey. Efendim, Habib Bey'in de ifade etmiş olduğu gibi gerçekten bir destan. Karayılan hikayesi gerçek bir destan. Ve birçok baptan oluşuyor biliyorsunuz. Şimdi çok uzun o bapların tamamını okusak inanın başka bir şey konuşmaya gerek kalmaz, saatlerimiz geçer burada. Nazım Hikmet'ten onun için biz sadece bir bölümünü sizlerle paylaşmayı doğru bulduk. Umarım beğenirsiniz. Ve yanan gözlerimizle durduk bu dünyanın üzerinde. İstanbul 918 teşrinlerinde, İzmir 919 Mayıs'ında ve Manisa, Menemen, Aydın, Akhisar Mayıs ortalarından Haziran ortalarına kadar, yani tütün kırma mevsimi, yani arpalar biçilip buğdaya başlanırken yuvarlandılar. Adana, Antep, Urfa, Maraş düşmüş dövüşüyordu. Ateşi ve ihaneti gördük. Ve kanlı bankerler pazarında memleketi Alman'a satanlar, yan gelip ölülerin üzerinde yatanlar düştüler can kaygısına ve kurtarmak için başlarını halkın gazabından karanlığa karışarak basıp gittiler. Yaralıydı, yorgundu, fakirdi millet. En azılı düvellerle dövüşüyordu fakat. Dövüşüyordu. Köle olmamak için iki kat, iki kat soyulmamak için.
Ateşi ve ihaneti gördük. Murat Nehri, Canik Dağları ve Fırat, Yeşilırmak, Kızılırmak, Gültepe, Tilbeşar Ovası gördü uzun dişli İngiliz'i ve Aksu'yla Köksu. Karagöl'le Söğüt Gölü ve gümüş basmalı türbesinde yatan Büyük Aşık Gölü. Şapkası horoz tüylü İtalyan'ı gördü. Ve Çukurova, kıyasıya düzlük, uçurumlar, yamaçlar, dağlar kıyasıya ve Seyhan ve Ceyhan ve kara gözlü yörük kızı gördü mavi üniformalı Fransızı. Ve devam ettik ateşi ve ihaneti görmekte. Eşref ve ayan ve mütehayyizanın çoğu ve ağalar. Bağdasar Ağa'dan kellesi büyük Mehmet Ağa'ya kadar düşmanla birlik oldular ve inekleri, koyunları, keçileri sürüp götürüp, gelinlerin ırzına geçip çocukları öldürüp ve istiklali yakıp yıktıkça düşman dağa çıktı mavzerini, nacağını, çiftesini kapan ve çığ gibi çoğaldı çeteler. Karadonlu köylülerden ve bizim tarafa geçenler oldu. Tunuslu ve Hintli kölelerden. Ve Türkistanlı Hacı Ahmet, kısık gözleri, seyrek sakalı, hafif makinalı tüfeğiyle dağlarda bir başına dolaştı. Ve sabahleyin ve öğle sıcağında ve akşamüstü ve ay ışığında ve yıldız alacasında geceleyin ne zaman sıkışsa bizimkiler peyda oluverdi yerden biter gibi o ve ateş etti ve düşmanı dağıttı ve kayboldu dağlarda yine. Ateşi ve ihaneti gördük. Dayandık, dayandık her yanda. Dayandık İzmir'de, Aydın'da, Adana'da dayandık, dayandık Urfa'da, Maraş'ta, Antep'te. Antepler sarhoş olur. Antepler silahşor olur. Uçan turnayı gözünden, kaçan tavşanı art ayağından vururlar. Ve Arap kısrağının üstünde taze yeşil selvi gibi ince uzun dururlar. Antep sıcak. Antep çetin yerdir. Antepliler silahşor olur. Antepliler yiğit kişilerdir. Karayılan, kara yılan olmazdan önce Antep köylerinde ırgattı. Belki rahatsızdı, belki rahattı. Bunu düşünmeye vakit bırakmıyordular. Yaşıyordu bir tarla sıçanı gibi ve korkaktı bir tarla sıçanı kadar. Yiğitlik atla, silahla olur.
Onun atı, silahı, toprağı yoktu. Boynu yine böyle çöp gibi ince ve böyle kocaman kafalıydı kara yılan, kara yılan olmazdan önce. Düşman Antep'e girince Antepliler onu korkusunu saklayan bir fıstık ağacından alıp indirdiler. Altına bir at çekip eline bir mavzer verdiler. Antep çetin yerdir. Kırmızı kayalarda yeşil kertenkeleler. Sıcak bulutlar dolaşır havada ileri geri. Düşman tutmuştu tepeleri. Düşmanın topu vardı. Antepliler düz ovada sıkışmışlardı. Düşman şarapnel döküyordu. Toprağı kökünden söküyordu. Düşman tutmuştu tepeleri. Akan Antep'in kanıydı. Düz ovada bir gül fidanıydı kara yılanın, kara yılan olmazdan önceki siperi. Bu fidan öyle küçük, korkusu ve kafası öyle büyüktü ki onun namluya tek fişek sürmeden yatıyordu yüzü koyun. Antep sıcak, Antep çetin yerdir. Antepliler silahşor olur, Antepliler yiğit kişilerdir. Fakat düşmanın topu vardı. Ve ne çare, kader düz ovayı Antepliler düşmana bırakacaklardı. Kara yılan, kara yılan olmazdan önce. Umurunda değildi kara yılanın, kıyamete dek düşmana verseler Antep'i. Çünkü onu düşünmeye alıştırmadılar. Yaşadığı toprakta bir tarla sıçanı gibi korkaktı da bir tarla sıçanı kadar siperi bir gül fidanıydı onun. Gül fidanı dibinde yatıyordu yüzü koyun. Ak bir taşın ardından kara bir yılan çıkardı kafasını. Derisi ışıl ışıl, gözleri ateşten al, dili çataldı. Birden bir kurşun gelip kafasını aldı. Hayvan devrildi kaldı. Kara yılan, kara yılan olmazdan önce. Kara yılanın encamını görünce haykırdı avaz avaz ömrünün ilk düşüncesini. İbret al deli gönlüm, demir sandakta saklansan bulur seni. Ak taş ardından kara yılanı bulan ölüm. Ve bir tarla sıçanı gibi yaşayıp bir tarla sıçanı kadar korkak olan, fırlayıp atlayınca ileri bir dehşet aldı Anteplileri. Seyirttiler peşince, düşmanı tepelerde yediler. Ve bir tarla sıçanı gibi yaşayıp bir tarla sıçanı kadar korkak olana kara yılan dediler.
Kara Yılan der ki, harbe oturak. Kilis yollarından kelle getirek. Nerede düşman varsa orada bitirek. Vurun ha yiğitler, namus günüdür. Ve biz bunu böylece duyduk. Ve çetesinin başında yıllarca namı yürüyen Kara Yılan'ı ve Antepleri ve Antep'i aynen duyup işittiğimiz gibi destanımızın birinci bandına koyduk. Sağ olun.
Köyü Çete Ayşe var, Gördesli Makbule var, Kübra, Çiftlikli Kübra var, 16 yaşında kahraman kızımız. Hepsi bir başka kahraman. Zaten bir eylemin, bir hareketin içinde kadın gücü yoksa, kadınla o hareket örtüşmüyorsa onun sürekli ve başarılı olması mümkün değil.
Kadının olmadığı yerde hiçbir şey olmaz ki.
Evet. Yani İlk çağlardan beri, Kibele'den bu yana, Artemis'ten bu yana, Anadolu topraklarında Elif Nine'den, Gördesli Makbule'den bu yana, hani Atatürk'ümüz de diyor ya, Türk kadını yerde sürünmeye değil, başlar üzerinde taşınmaya gerekir diye.
Temel kadın.
İşte bu kahramanlarımızın içinde ne bileyim Çiftlikli Demirci Mehmet Efe, Kuvayi Milliye Komutanı, yanında Celal Bayar danışman, onun yanında Yarbay Hacı Şükrü danışman, onlar ön planda gözükmüyor yalnız şeyde. Ve Aydın'ın kenarında bir köy var, İmamköy diye bir şeyden gelirken. İmamköy'de bir Çete Ayşe dediğimiz birisi var. Kocası Çanakkale'de kalmış. İki tane kızıyla dul kendi başına. Ve Aydın'a düşmanların geleceğini duyunca o kolundaki iki bileziği satıyor, gidiyor Aydın'da ellerden dolaşan mavzerlerden bir tane mavzer alıyor. Mavzeri kullanmasını da bilmiyor. Ama Yemen cephesinde kolunun birisini kaybetmiş yaşlı bir amcadan o mavzeri nasıl kullanacağını öğreniyor. Ve öğrendikten sonra da bir iki denemeden sonra kızını, iki kızını Yeni Pazar tarafına, Menderes'ten İtalyan bölgesini geçiriyor ve mavzeri alıyor, bir mor efe giysisini giyiyor. Onun cepheye katılacağını duyan 16 yaşındaki Çiftlikli Kübra, ben de bu cephede savaşacağım diyerek oradan cepheye geliyor. Bu cephe Aydın'ı geçince Umurlu ve Köşk arasından ta işte Ödemiş'e kadar uzanan, 3 yola kadar uzanan geniş bir cephe. Ama bunlar cepheye giderken bazı Efeler, daha önce hani Efe deyince birazcık erkekler ön planda geliyor ya, oradan kadınların katılacağını duyunca bazıları diyor ki ya bu cephede kadınların ne işi var? İmamköylü Çete Ayşe'nin kulağına geliyor bu ses. Bu yurt sadece erkeklerin yurdu değil. Kadın
Kara günleriydi o günler. Aylardan Mayıs'tı. Ama gelincik tarlası gibi kıpkırmızı Türk kanı olluk olluk akıyordu. Anneler, çocuklar çığlık çığlığa. Yunan askerleri Türk bayrağını indirip kendi bayraklarını asmışlardı. Rum kızları Yunan askerlerinin boynuna sarılıyor, şarkılar söyleyip yaşasın Venizelos diye bağırıyorlardı. Eli süngülü Yunan askerleri bir Türk subayını yakalamıştı. Yaşa Venizelos diye bağırmasını istediler. Kahraman Türk subayı Albay Süleyman Fethi bağırmadı. Süngülediler. O yine bağırmadı. Bir daha, bir daha süngülediler. Bayrağımız gibi kıpkırmızı kanı her yeri boyamıştı. Yattığı yerden zorla doğruldu. Yaşasın Türk milleti diye bağırdı. Gücü tükendi. Yere yığılırken gözleri kapanıverdi. Yurdu için yapacak hiçbir şey kalmamıştı. Yunan vahşetini gören insanlar kimi Aydın'a, kimi de Ödemiş'e doğru kaçıyordu. Kadın, erkek, yaşlı, çocuk, aç, sefil, korku içinde. Arkalarından Yunan askerleri geliyordu. Yakaladıkları Türk kadınlarına tecavüz ediyor, göğüslerini kesiyor, ateşlere atıyorlardı. İzmir'den kaçan Türk subayları Aydın'da Efeleri örgütlemeye çalışıyordu. Albay Şefik Köprübaşı'na yakın bir yerde kadınların şiddetle bağırıştıklarını duydu. Düşmanın çevirme hareketinden kuşkulanmıştı. Oraya doğru gittiğinde bir de gördü ki genç, ihtiyar, köylü kadınları kendisine doğru geliyorlardı. Kiminin elinde ekmek, kiminin elinde su maşrapası. Düşmanla savaştan çocuklarının, kardeşlerinin, kocalarının yanına koşuyorlardı. Yaşlı bir nine şöyle haykırıyordu. Balkan Savaşı'ndan beri rahat yüzü görmedik. Kocalarımızı, kardeşlerimizi, babalarımızı, çocuklarımızı şehit verdik. Son kalanlar da şimdi savaşıyorlar. Biz de gidelim, onlarla beraber şehit olalım. Birçokları orada şehit oldular. Halil Efe durmadan bağırıyordu. Gelme, köye dön.
Ayağına ayak bağı olursun. Savaş bu. Başka şeye benzemez. Beni zorlama. Şimdi bulacağım. 20 yaşındaki eli filintalı, ayağı çizmeli, külot çorap, pantolonlu, dal gibi genç kadın hala geliyordu. Halil Efendi evleneli 2 ay olmuştu. Daha birbirlerine doymamışlardı. Dik başlıydı. Hayır, geleceğim. Bu güzel yurt sadece erkeklerin yurdu değil. Kadınların
Almış olduğu bir bugünün anısına belgeler var. Nesrin Hanım'ın elinden alacağız. Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler. Sağ olun, sağ olun.
Şöyle durursan bir fotoğraf.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.